Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Ama her gün aynı konuyu konuşmaya devam ediyoruz. Osimhen konusunda gelişmeler nedir? İlkay Gündoğan gelecek mi? Hakan'la ilgili gelişmeler hangi düzeyde ilerliyor? Ve kaleci transferinde son durum ne? Bunlar en başta konuştuğumuz konular ve tabii bunun dışında da Galatasaray'ın kendi içinde yaşanan bazı noktalar var. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Galatasaray'da tabii Osimhen konusuyla ilgili söyleyeceklerimiz var ama birkaç tane farklı haber var, onu söyleyelim. Mesela bunlardan bir tanesi e, Davinson Sanchez'le ilgili. Como yüz milyon euro ayırmış transfere ve bu yüz milyon euronun içerisinde on sekiz artı iki milyon euro ile Davinson Sanchez'i ikna etmek var. Ama e, bu teklif Sacha Tavolieri e, yaptı haberi. E, bu teklifi Galatasaray hayır dedi ve geri çevirdi. Yani bu teklif geçerli olmadı, geçerlilik kazanmadı. Hemen bunu söyleyelim. Kaleci konusuna geçeceğiz ee, ama şunu söyleyelim. E, bunun dışında genelde e, transferle ilgili bilgileri vermek istiyorum. E, Morata ile ilgili de bir gelişme var. Morata da şimdilik askıya alındı. Galatasaray onunla devam etmek istemiyor ama Osimhen'le ilgili belirsizlik nedeniyle Morata'yı da davet ettiler, geldi. Yani herhangi bir sıkıntı yok ama bekleme sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Erden Timur'la bir röportaj vardı. C N B C'ye yaptı ve diyor ki yakın zamanda yönetim içerisinde yer almak gibi bir düşüncem yok ama ileride belki diyor. Tabii ki her e, kulüp e, üyesi kendi kulübünde yönetime girmek, başkan olmak gibi hayaller kurar, kurmalı da diye düşünüyorum ama Erden Timur için şu anda bu durum söz konusu değil. E, verdiğimiz bir haber vardı. İşte bütçe bazen böyle sıkıntılar oluşturuyor. Okan Buruk'un listesindeki bir numaralı kaleci Djordje Petrovic'i Bournemouth transfer etti ve fiyat da şu: yirmi sekiz milyon euro bir bedel ödendi. İşte zaten sıkıntı da buradan kaynaklandı. Yoksa oyuncu geldi, konuştu, pazarlık yaptı, benim açımdan bir sıkıntı yok dedi. Ama Chelsea'den oyuncuyu almak mümkün olmadı. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi e, Hakan Çalhanoğlu konusunda biraz konuşalım. Hakan Çalhanoğlu için Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio'nun bir açıklaması var. Onu söyleyelim. Ee, biz e, bırakmak istemiyoruz diyor. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var bizimle. Hatta onun Abdullah Kavukçu'yla da bir görüşme yaptığını e, öğrendik. Bu görüşmede de istemediklerini net bir şekilde ortaya koyduklarını vurgulayalım. Ee, Hakan Çalhanoğlu işi biraz sıkıntıya girdi. Neden sıkıntıya girdi? Yani şöyle, otuz milyon euro istiyoruz diyor. Verin otuz milyon euroyu alın ama yetmiş beş birine, otuz birine, işte kaleciye ayrı vesaire verdiğiniz zaman işte mesela yirmi sekiz milyon euroya gitti Petrovic. Dolayısıyla sıkıntı oldu. Yani şunu söyleyebiliriz. Evet, Galatasaray taraftarının sevgilisi, Galatasaray taraftarının şampiyonlukta en büyük primi verdiği oyuncu ama Osimhen Galatasaray'ın transferini bir hayli kitledi. Şu ana kadar eğer Osimhen'de bu sıkıntılar yaşanmasaydı on numara transferi, İlkay, Hakan, kaleci konuları, yani Okan Buruk'un istediği bir numaralı kaleci çoktan olacaktı. Ama e, bu noktada biraz sıkıntı olduğunu söyleyelim. E, bu arada tabii iki transfer arka arkaya açıklanabilir her şeye rağmen. Biri önce, biri sonra, hangisi önce, hangisi sonra. Biri Osimhen, diğeri de e, Hak, e, İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan da beş milyon euroya zaten anlaşmasını yaptı ve beklemeye geçti. Ve bu iki transferin art arda açıklanmasıyla Galatasaray bir anda nefes alabilir. Yani bir anda farklı bir boyuta gelebilir. Onu özellikle söyleyelim. Şu anda genel anlamda baktığımızda Galatasaray taraftarlarının yaz, yazdığı yorumlara da bakıyorum. Ya artık yeter, pes ediyoruz, yani e, tadı kaçtı falan diyenler var. Gerçekten de e, bu De Laurentiis işin tadını kaçırdı. E, şimdi Afrika basınına bakıyorum, Nijerya basınına, diğer Avrupa basınına bakıyorum ama İtalyanlardan gelen bir haber var ki o yüreklere su serpecek bir müjde. Futbol İtalya sitesi transfer iki ya da üç gün içinde biter diyor. Yani Futbol İtalya sitesi böyle söylüyor. E, peki son durumlar nedir? Nerelerde tıkandı? Ondan da bahsedelim. E, Napoli'nin bir isteği vardı. Galatasaray önce bu isteğine hayır dedi haberleri vardı. Yani üç yıl içerisinde İtalya'ya satılmayacak diye bir haber vardı. Şimdi İtalya'ya satılmayacak haberi e, sözleşmeye girecek. Yani bu, bu e, sözleşme edimleri arasında yer alacak. Bunu kabul etti Galatasaray. Yani zaten yani, e, böyle bir oyuncuyu gidersiniz e, Arap coğrafyasına da satarsınız, her yere satarsınız. Problem yok. Bu kabul etti. kırk milyon euro, otuz beş milyonda on yedi buçuk iki e, taksit halinde verilecek. Orada da Galatasaray'ın değil, Napoli'nin isteğinin kabul edildiği bilgisi var elimizde.
Çünkü Napoli bunun e, bir yıl içerisinde ödenmesini istiyordu. Galatasaray iki yıllık bir sözleşme istiyordu. Ama onu da kabul etti. Zaten şöyle bir gerçek var. yirmi bir Temmuz'da da Galatasaray'ın kasasına seksen beş milyon dolar giriyor ve eli de ciddi manada rahatlıyor. Ne isterseniz teminatta verelim. Yani Galatasaray'ı biraz köşeye sıkıştırdı. Özellikle bu kadar istekli olmasını e, kendi lehine çevirdi. Ve bir arada da tabii onu da söyleyelim. Osimhen'den de intikam almaya çalışıyordu. Onu da başarmış oldu. Yani Osimhen'i biraz e, sıkıntıya soktu. Ama Osimhen bu noktada hiç geri adım atmadı. Ben e, Galatasaray'da e, kalacağım dedi. Bu da önemli bir e, gelişme olarak karşımızda durdu. Onu da söyleyelim. Şimdi kaleci konusuna geçeceğim. E, ama onun öncesinde bir haber e, gündeme geldi. Ondan da biraz bahsedelim. Bu haberde hani keşke olsa diyeceğim ama olmasını beklemediğim bir haberden bahsediyorum. Benjamin Pavard'dan e, bahsedildi. E, Galatasaray'ın Benjamin Pavard'ı sorduğu Inter'e haberleri var. E, ben açıkçası hani sorsanız da e, çok ihtimal dahilinde görmüyorum. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olan bir sağ bek. Evet, e, gelirse müthiş olur mu? Müthiş olur ama gelme ihtimalinin çok yüksek olmadığını düşündüğüm oyunculardan bir tanesi. Niye gelsin? otuz yedi maç oynamış, bir gol bir asisti var, yirmi dokuz yaşında, takımda iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Yani oynadığı maç sayısına baktığımız zaman zaten süre alan bir oyuncu. Genelde oyuncular süre almadıkları zaman ayrılmaya çalışıyorlar. Onu da özellikle vurgulamamız lazım diyelim. Şimdi gelelim e, şu kaleci transferine. Çünkü kaleci transferinde gerçekten de çok enteresan e, gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşmam lazım. Yeni bir e, kaleci ismi daha gündeme geldi. Bir kere önce şuradan başlayalım. Gelin bir A planı olarak e, gündemde olan Ter Stegen'den başlayalım. E, Lotar Matteus çağrı yaptı. Diyor ki Barça'dan ayrıl. Yani inat etme. Çünkü oynaman gerekiyor. Çünkü gelecek yıl Dünya Kupası var. Eğer oynamazsan Dünya Kupası'na da katılamazsın. Galatasaray için bu tabii bir umut. Onu özellikle söylemem gerekiyor. E, bu dikkat çekici bir konu. E, ayrıca da e, şöyle söyleyelim. E, Ter Stegen'le ilgili G Football News'ta bir haber var. Onlar da diyorlar ki ayrılırsa, ayrılırsa eğer bonservis parası da ödenmezse istediği maaşı Galatasaray rahatlıkla ödeyecek diyor. Conor Lört'ün bir haberi var. Onu özellikle paylaştım. Çünkü üç yıllık sözleşmesi var. Bu noktada git denir oyuncuya ama bonservis getir git denirse sıkıntı olur. Galatasaray'ın da dört yıllık bir teklif yapacağını söyleyelim. E, bu da aşağı yukarı e, Galatasaray'ı rahatlatacak bir süreç. Çünkü otuz üç yaşında otuz yedi yaşına kadar rahat rahat oynar. E, Muslera da otuz sekiz yaşında gitti. Onu da söylememiz lazım. Ama Ter Stegen'le ilgili bilgiyi verdikten sonra asıl e, hocanın istediği oyuncunun ve olma ihtimali daha yüksek hale gelen oyuncunun Ederson olduğunu söyleyelim. E, yani Ederson hayalini gerçekleştirmek daha e, mantıklı gibi görünüyor. Şartları soruldu. E, yalnız tabii oyuncunun maaş beklentisi e, yüksek e, ve hatta e, birçok yerde haberlere baktığımda eğer maaş beklentisi karşılanırsa e, Ederson Moraes, e, Manchester City'nin kalecisi onay verecek diyor. Tabii o daha biraz genç, otuz bir yaşında bir kaleciden bahsediyoruz. E, onu da söylemek lazım. Şartlarının sorulduğunu söyleyelim. Şöyle söyleyelim, altı buçuk milyon euro maaş bekliyor. E, on milyon euroluk bir bonservis bedeliyle de çözülecekmiş gibi görünüyor. Yani söylediğim gibi George, George Petrovic'e göre çok daha uygun şartlarda bir e, oyuncu. Bu arada şunu da hemen söyleyelim. E, bir B planı diye gol nokta com'un bir haberi var. Jose Sa'dan bahsediyorlar. Wolverhampton'ın kalecisi otuz iki yaşında Portekizli, yedi milyon euro güncel piyasa değeri var. iki bin yirmi yedi artı bir e, sözleşme uzatma hakkıyla otuz maçı var. Yani onun da seçenekler arasına girdiğini, bir planın içerisinde olduğunu söyleyelim. Ama kaleci konusunda önde olan şu anda Ederson, sonrasında Ter Stegen, e, önde olan kaleciler. Yani Yann Sommer'in tabii ki gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Jose Sa da son anda gündeme gelen kalecilerden biri. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.